Buradaki dağlık bölge akbabalar için de uygun bir yaşam ortamına sahip. Kalabalık bir sürü hareket halinde gökyüzünde dönüyor. Anadolu'da 4 farklı akbaba türü yaşamakta. Şu an burada uçanlarsa bu 4 türün içinde en büyük olanları. Kara akbabalar. Kara akbabalar sadece Anadolu'nun değil, bütün Avrupa'nın da en büyük kuşları. 3 metreyi bulan kanat açıklığı ve 10 kiloyu geçen bir ağırlık. Kara akbabalar insanlar için hiçbir tehdit oluşturmaz. Genelde ölü hayvanlarla beslendikleri için hastalıkların yayılmasını da engellemiş olurlar. Yalnız hayvan leşleri her zaman bulunmuyor. İnsanlardan uzak arazilerde yiyecek bir şeyler bulunmadığı zaman köylerin yakınlarına gitmek lazım. Bolu'nun köyleri her tarafta yeşille iç içe. Yalnız bütün köyler buradaki gibi büyük değil. Küçük olanlardaysa gençlerin hepsi gurbette.
Bizim bura 10 hane. 10 hane ne ileri gidiyor ne geri gidiyor, işte böyle duruyor.
Eskiden çok güzeldi hayat. Çok güzeldi, o kadar güzeldi. Hinci gayrı. Gençler, kocalar beğenmiyorlar, yasinmiyorlar gayrı.
Gençlik durmuyor köylerde.
Dedim ben de dedim.
Acaba bu yaşamın sonu ne olacak? Gençlik gidiyor o. Dönecek mi ileride, dönmeyecek mi? Hep ihtiyarlar kalıyor köylerde. Yani bizden genci yok. En genç biz varız köyde.
Ben buradan vazgeçemiyorum oğlum. Buranın havası iyi. Buradan alıp gidiyorlar uşaklar yaylaya. Yaylada duruyorum. 4 aydır, 4 aydır indiriyorlar buraya. Buranın hayatından ben ayrılamıyorum. Bu köyden yani. Çok seviyorum ben yani havasını.
8 ay, 6 ay burada durursanız, 7 ay burada duruyoruz, 5 ay yaylada geçiyor hayatımız. Biz büyük şehire gidip de oraya tıkılıp da ne iş yapacağız bu yaştan sonra? Hayvancılığıyla uğraşıyoruz. Başka işimiz gücümüz bu. İşte doğma büyüme buralı olduğumdan şöyle baktım her şey ayağın altında. Hele ilkbahar bir gelseniz bura. Bir yayla yani şöyle yemyeşil. Kar çiğdemlerimiz çıkıyor öne kıpkırmızı. Bir göreceksin yani herkesin memleketi. Ya şehirdekiler ne yapacak? Zamanla köylere dönecek. Toprağına sarılacak, karnını doyuracak. Bu şehirlerin kirliliğini nereye kadar? Bence benim niyetim o.
İyi niyet dilekleri tamamen köye ve toprağa dönmek üzerine.
Bolu coğrafyasındaki dereler öyle yüksek vadiler ve sarp kayaların arasından geçmiyor. Genelde sakin ve düz araziler görsel olarak etkileyici güzelliklere sahip. Alüvyonlu topraklarla oluşan bu düzlükler tarım yapmaya da uygun şartlar sunuyor. Elbette her taraf tarım arazisiyle kaplı değil. Yoğun ağaçlık bölgelerin içinde eğer ince dereler de varsa ortamdaki nem miktarı da aynı oranda yükseliyor. Nemin yükselmesi bazı canlıların da tam aradığı şartları sunar. Çürüyen ağaçlar gibi organik yüzeyler mantarların en sevdiği ortam. Mantarlar burada farklı güzelliklerde birçok çeşide sahip. Ancak güzellik bazen de başa bela oluyor. Mantarla aynı renkte olan kabuksuz bir salyangoz bu lezzetli besinle karnını doyuracak. Mantar yiyebileceği miktardan daha büyük ama o daha lezzetli bir yer arıyor. Yine de buradaki bütün mantarlar henüz istilacılar tarafından saldırıya uğramamış.
Bolu'nun kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı her tarafı ormanlarla kaplı. Öyle ki bu ağaçların bir kısmını şehir merkezinde bile görebilirsiniz. Ancak etrafta ne kadar ağaç olursa olsun, kış mevsimindeki ısınma ihtiyacı havayı da ister istemez etkiliyor. Yine de köylerdeki hava kalitesi insanların sıcaklığı gibi.
Tuğrul abinin dükkanına geldiniz yani. Çubuk niye aldın buradan?
Tuğrul'u biliriz. Tuğrul'u biliriz biz.
Ha, ben onun babasıyım kızım.
Benim kız da çok özledi Tuğrul'da.
Ya, biliyor musun sen Tuğrul abini?
Elindeki ne oyuncağın?
Aferin kız.
Lan gelin buraya bir. No, Tuğçe buraya gel. Nereye gel? Çabuk gelin. Tuğçe.
La gel bakalım yanıma bir.
Okula gidiyor.
Ya, Alputlu bu da benim köylü değil mi adam? Bu ne zaman yanıma gel? Şu anda Alpağut köyündeyiz. Köy yaşamı gerçekten görülmesi ve yaşanması gereken bir yer, bölge. Bakın az önce güneşli bir havaydı. Şu anda bulutlu bir hava. Daha değişik bir zamanda da tekrar yağmurlu, ardından karlı bir hava, ardından da tekrar güneşli ve bulutlu bir havayı, yani bir mevsimde dört mevsimi de yaşama şansına sahibiz. Böyle bir coğrafyada, böyle bir bölgede yaşıyoruz. Bu yüzden ben kendi adıma kendimi çok şanslı hissediyorum. İnsanlarımızın da bu coğrafyayı görüp gelip misafirimiz olması ve yaşamasını canı gönülden istiyorum ve bekliyorum. Bereketli topraklarımız mevcut. Meyvacılık açısından elma, armut, şeftali, kiraz, vişne, sebze olarak domates, patlıcan, salatalık, yani bunların yanına her türlü ürünü koyabilirsiniz. Bu bölgede Alpağut köyünde Antep fıstığına kadar ürünümüz yetişmektedir. Çok geniş bir ürün yelpazemiz var. Bu bölge aynı zamanda Bolu ve yakın civarın, ilçelerin ve illerin meyve ve sebze ambarı. O yüzden kendimizi çok bahtiyar hissediyoruz. Zengin bir coğrafyada yaşıyoruz. Şükürler olsun diyoruz.
Yaşadıkları yerin değerini bilmeleri gerçekten çok önemli. Zaten Bolu, dağlarla çevrili muhteşem bir coğrafyaya sahip. Şehir merkezinin 700 metreyi geçen yüksekliği etrafındaki dağlarda 2000 metrelere yaklaşır. Burada bulutların arasından yeryüzüne ulaşan ışık hüzmeleri de muhteşem görüntüler oluşturuyor. Buradaki vadi tabanı denizden 800 metre yükseklikte. Yalnız 50 kilometre doğuda, yüksekliğin 2500 metre sınırına geldiği Bolu ve çevresinin en yüksek dağları bulunur.
Köroğlu Dağları'nın kuzeydoğusunda Yeniçağa, Dört Divan ve Gerede var. Birbirine yakın bu ilçeler aynı zamanda o meşhur Kuzey Anadolu fay hattının da üzerinde yer alıyor. Kırılmalarla oluşan çatlaklar ve çukurlar zamanla alüvyonlu topraklarla dolmuş. Günümüzde ise düz bir şekilde. Ova yaklaşık 1000 metre yükseklikte ve etrafı tamamen ormanlarla çevrili. Yalnız ormanların da arasında Köroğlu Dağları'nın zirveleri bulunur. 2000 metrelerin üzerindeki bu ağaçsız ve geniş zirveler Bolu coğrafyasının fiziki özelliğini de gösteriyor. Birbiri ardına dizilen sıra dağlar, uzaklarda görülen Seben Gölü ve göz alabildiğine uzanan ormanlar. Yaklaşan gün batımı artık verebileceği bütün güzellikleri cömertçe sergiliyor.